Ben olsam ben de 400 lira alırım arkadaş araba yıkamaya.
When it comes to fun, if it's you, home run, ain't gotta do a lot of choosing.
Daha güzel.
Ain't got no time to waste, so grab me by the waist, and baby, let's keep it moving. You're so nice and yum, bubble gum, chew up and spit you out.
Olmadı bir daha.
Young love, I won't get rid of tonight, that's what I'm about.
Yapma.
I won't break your heart, oh baby, just trust. Ain't looking for love, I'm looking for lust. Don't take me for granted, you want it, come get it. If it's not
Telefon mu çekmeye karar verdin?
Evet.
Neden? Kameranın şarjı yok çünkü, değil mi?
Var da.
Çok yoruldum. Beton çok ağırlaştı bizi.
İşte canım telefonu çekmek istedi.
Hadi bugün arabayı yıkayacağız.
Peki burası ne böyle?
O arabanın içinden çıkanlar.
Cingan çarşısı derler bizde.
<laughs> Arabanın içini önce bir çek, sonra bitmiş halini çekeriz.
<laughs> Aynen.
Hocam özellikle şuralarını çekmenizi rica ediyorum. Vitesin orası ve buraları. Pislik yuvasını görmeniz için.
Leş ya. Leş resmen. Bu arabayı nasıl kullanıyorsun sen ya?
İşte her gün bu arabaya biniyorsunuz arkadaşlar. Biriniz de demez ki elimize bez alalım silelim.
Saçmalama, ben bu arabayı ne kadar temizledim. Ben başkalarının kusmuklarını bile temizledim bu arabadan.
Tamam işte.
Hatırlatırım.
Bir soru geliyor. 6 yıllık açılmamış su içilir mi?
6 yıllık olduğunu nereden belli?
Geldiğimizde koyduğumuz su. 5 de olabilir.
Geldiğinizde koyduğunuz su.
Hiç açılmadıysa bir şey olmaz.
Bir şey söyleyeyim mi? Üretim tarihi 2021. Son kullanma tarihi 2023 Mayıs.
Yalan o. Ben ta onu buraya taşınırken koyduk. İçsem ne olur mesela?
Hiçbir şey değil.
Bir şey söyleyeyim mi? Bakayım.
Açılmadı o hiç.
Yosunlaşmamış ha. Al. Dene bakalım ne oluyor. Ona göre belki biz de su saklar geleceğe içeriz sonra.
Gel kuzum. Suyun tadı aynı.
Ne bekledin?
Sen ıslah koymayacaksın değil mi ama?
Bilmem ölür müyüz ki?
Ölmeyiz ya, çarpılırız en kötü.
Ölmeyeceksin, sıkıntı yok kardeşim.
Her yerimi. Buramı da ısırmış.
Başlıyoruz.
Şunları şey yap, al.
Bak şuna ya.
Beni azarlıyorlar bir de. Aa, buna basmamıza gerek yokmuş ki. Buna basınca da bu hareket ediyormuş.
Evet, öyle zaten.
Bana niye ısrarla buna bastırdı peki?
Sen ona ne bakıyorsun ya? Hadi ya, kaç dakika oldu kayda gireli. Getir şunu.
Makyaj yapacağım.
<laughs> Yine de güzel. Al.
Hepsini alacak umarım. Birini alıp bırakmamıştır. Şunları da al.
Alacağım aşkım dur. Aşkım ne yapıyorsun?
Şunları da süpürgeyle yıkıyoruz biz genelde.
He, birazdan da fırçalayacak.
Camlar açık ya.
Yapma. Yapma.
Ben olsam ben de 400 lira alırım arkadaş araba yıkamaya.
Mis gibi oldu. Şunu git şu debriyaja bas, şunu boşa alayım. Sağdaki debriyaj değil. Boşa.
Temizleyeceğim mi?
Temizleyeyim. 50 kuruş var orada.
Yok çok para var.
En son insanlar ne zaman 50 kuruş gördüler acaba? Ay.
Elim yok o yüzden. <laughs> Senin elim var. O zaman ben de buraya atalım. 2 saattir elimde tutuyorum.
Yaptın hoş mu? La arabaya tutma suyu. Aynı anda yapamadım.
Böyle araba temizlemek var mı ya?
Nasıl? Hazır mısın? Oğlum 5 saatimi aldı sadece süpürmek. Çıldıracağım, bir de bunun temizliği var.
When it comes to fun, if it's you, home run. Ain't gotta do a lot of choosing. Ain't got no time to waste, so girl me by the waist. Then baby, let's keep it moving. You're so nice and yum, bubble gum, chew up and spit you out. Young love, I won't get rid of tonight. That's what I'm about. I won't break your heart, oh baby, just trust. Ain't looking for love, I'm looking for lust. Don't take me for granted, you want it, come get it. If it's not you, it's someone else, but I like the way you tease me. I la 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 love it. I like the way you please me. I la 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 love it. One touch and I'm all yours. I love the fact that you know it. The way you tease me. I la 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 love it. But don't get cocky, it's between you and I, don't get talky. You don't wanna lose how you use and abuse all the things you do to this body. XXX, that's what I embody. Do it like I like it. Boy, I know you like it, there's no point in trying to hide it. You got a taste, now you always miss it. It always said you never miss it. Go down and kiss it.
I won't break your heart, oh baby, just trust. Ain't looking for love, I'm looking for lust.
Trust.
Don't take me for granted, you want it, come get it.
Lust. Come get it.
If it's not you, it's someone else, but I like the way you tease me. I la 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 love it. I like the way you please me. I la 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 love it. One touch and I'm all yours. I love the fact that you know it. The way you tease me. I la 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 love it.
I belong to everybody and belong to nobody. Nobody. I belong to everybody and belong to nobody. Nobody. Eu pertenço a toda a gente e pertenço a ninguém.
Araba fırçalanmalı mı, fırçalanmamalı mı? Nasıl yıkanmalı ve siz nasıl yıkıyorsunuz? Yorumlarda cevaplarınızı bekliyorum. Bu konu hakkındaki düşüncelerinizi bize iletirseniz memnuniyet duyarız.
Memnuniyetle.
Bana kalırsa ben söyleyeyim cevabını, kendi düşüncemi. Bana kalırsa araba fırçalanmaz, çizilir. Sence?
Bence de bu arada. Yani bence araba fırçalanmamalı.
Sinem suyu aç. Neyse yemeğini yap.
Fırçalamanın ayrı bir zevki var bence.
Ya çok zevkli. Araba gerçekten foşur foşur yıkanıyormuş gibi hissediyorsun.
Evet.
Ama mesela beyaz olduğu için çok belli olmasa bile siyah, gri, o koyu tonlarda fırçanın şu köşelerinin arabaya değiyor olması demek çok ufak böyle bir çizikler bırakıyor olması demek bence.
Ne? Hayır.
Şuralar falan aşkım. Mesela şu önlerde falan var.
Sonuna kadar aç.
Gerçekten yani arabayı böyle fırçalama hissi, o fırçalamak insana çok güzel bir his veriyor yani. Ama işte gelelim ki arabayı da çiziyor.
Şuna biraz su tutabilir miyim?
Böyle şu anda Çınarlar da şey yapıyorlar. Arabanın mesela çıkmayan yerleri var.
Bu kalkmıyor mu?
Ay şimdi bir şey söyleyeceğim. Önce ben bir şey yapayım.
Şu kalkmıyor mu?
Siz gidin benim yaptığım yerlerinkileri yapın. Ben buraları bir köpükleyeyim. Uğraşmayın yani.
Ne oldu?
Kalkıyor kalkıyor. Onu tak yerine.
Bu niye çıktı lan?
Kırık çünkü.
Kırdın işte.
Nasıl takılıyor?
Bilmiyorum istedim. Sen şöyle tut.
Aren gel bu tarafa gel.
Çok ufak.
Ah.
Hayır o lastikleri yapıyor. Yapsın lastikleri. Bir şey olmaz.
Sen o tarafı fırçala, buradaki lastikleri yapsın.
Ne fark eder?
Şey, ben bunu böyle tutmaya devam mı edeceğim?
Hayır. Bırak.
Yıkanana kadar.
Bırak bırak.
Bakayım. Tamam. Düşmüyor şu an.
Benim için bu arada şey, bilmiyorum. Plakası temizse bir arabanın bence araba temizdir abi. Yani plakalı böyle toz falan oluyor ya mesela. Yani her yeri temiz, pis bile olsa plaka temiz olunca benim için.
Yana lastikleri niye fırçalamıyor?
Kanka arabayı tutuyor musun? Şimdi çekeyim.
Ana buranın şeyi yok.
Aa, ayağımı kirlettin. Ya ne yaptın ya? Ne yaptın? Bir bakar mısın bir? Ayağıma yaptığını bir bakar mısınız ya? Hala hortumu üstüme. Onlar arabayı yıkaya koysun. Ben bunu çalacağım.
Kanka araba katlan.
Bu taraftan böyle bir taştı. Ağzına.
Şunu biriniz.
Mam ne acaba? Kaldır, onu ittir geri.
Ocak ya.
Kaldır onu ittir geri.
Yapamıyorum ben bunu.
Nereye gidiyor?
Bir yere gitmeyeceğim. Azıcık çalayım.
Şey, ayaklarım ıslak neyse.
Bak şura.
İttir.
Hı.
Motoru ittir şimdi.
Tamam.
Bırak.
İttirdin mi?
İttir motoru. Ne düştü lan?
Telefon uçtu da.
Kilitliymiş, ne bileyim ben de diyorum açılmıyor.
Mesela önde tornavida var. Onu kenara koy. Esra. Düşme bir de.
Ne yapıyor acaba?
Sen ne ekledin?
<laughs>
Uzaklaş. Sıcak gibisin bir de.
Var bir tane.
Ne?
Bak orada.
Ben açmışım bunu hiç. Saç falan almıyor.
I like the way you tease me. I la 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 love it. I like the way you please me. I la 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 love it. One touch and I'm all yours. I love the fact that you know it. The way you tease me. I la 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 love it.
I belong to everybody and belong to nobody. I belong to everybody and belong to nobody. Eu pertenço a toda a gente e pertenço a ninguém. Eu pertenço a toda a gente e pertenço a ninguém.
I won't break your heart. Ain't looking for love.
Benim buramda ne? Hadi Zamanı.
Bekleyin.
Oy.
Oğlum arabanın içi çok güzel oldu lan.
Ay bir tane.
Kim ya?
Ben de bilmiyorum.
İç dış.
Neye?
Kişi başı 150.
En güzeli logo temizliği. Temizle temizle baksana kir duruyor beyaz beyaz. Niye öyle?
Çıkmıyor onlar tozlar. Bir şey tozu o beyaz pişmiş. Çıkmıyor Esra bu kadar.
Don't take me for granted. You want it, come get it. If it's not you, it's someone else, but I like the way you tease me. I la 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 love it. I like the way you please me. I la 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 love it. One touch and I'm all yours. I love the fact that you know it. The way you tease me. I la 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 love it.
But don't get cocky, it's between you and I, don't get talky. You don't wanna lose how you use and abuse all the things you do to this body. XXX, that's what I embody.
Bu hareketi kimse bilmez. Bak. Olmadı bir daha. Bak. Bir tavanın ıslaklığını alıyoruz arkadaşlar. Bak gıcır gıcır oldu. Çek.
At tekrar.
Olmadı arkadaşlar. Neyse nazar değdirdim. Tamam.
Boyum kısa demiyor da kimse bilmez diyor.
Esra sen yap aynı hareketi gel.
Yapayım ver lan.
Şimdi Esra yapabileceğini iddia etti. Hani?
Rüzgar var, rüzgardan olmuyor.
<laughs> Tabii. Hayatın dalavere ya.
Gördün mü?
Gör, ben daha güzel yaptım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Bir araba yıkama videosunun sonuna geldik. Araba inanılmaz pismiş. Bu arabayı kullanan 4 kişi. Ben dahil. Ben şoför. Diğer 3 kişi. Benimle hiçbir alakası yok olayın. Arkaya asla ben oturmuyorum.
Ben kullanmıyorum arkadaşlar. Ben sadece oturuyorum.
Arkadan büyük büyük taşlar çıktı arkadaşlar. Arkaya oturan üçlü.
Benim hiç alakam. Yalan.
Konuşsunlar.
Ben hiç ayağımla taş sürmem yani.
Neyse. Öyle. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, bizi beğenmeyi, yorum yapmayı ve sizler arabanızı nasıl temizliyorsunuz? Bunları yorumda tartışalım. Biz doğru mu yaptık, yanlış mı yaptık? Ve en önemlisi bizi sevmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Sana bunlar çöp.
Şu benim çakmağım.
Çınar Hocam el sallar mısın?
Şunu
Kapatıyoruz.
Ver.